Ve hemen onaylayalım. Evet, e, Hakan Hasman konuğumuz, e, uzman doktor hocamız. Hakan hocam hoş geldiniz bu arada. Teşekkür ederim katılımınız için. E, şimdi çok kısaca ben e, sizden, hani siz elbette kendinizden bahsedersiniz ama ben bir takdim etmek istiyorum izin verirseniz. E, Doktor Hakan Hasman, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi bin dokuz yüz doksan sekiz mezunu, GATA Acil Tıp'ta e, özellikle uzmanlık ve iki bin dört iki bin onda da T S K Hastane ve birliklerinde de acil hekim görevinde bulunmuş ve iki bin iki bin on dört arasında Yüksek, Yüksek İhtisas Üniversitesi'nde de acil tıp e, öğretim üyesi olarak görev yaptıktan sonra iki bin yirmi bir iki bin yirmi üçte de Ankara Medical Park Acil Servis sorumlusu olarak sürecine devam ediyor. E, ve e, Zinzino'da da e, sizler de biliyorsunuz e, sürece başladığının üçüncü haftasında Diamond kariyerine gelip şimdi de e, yeni kurmuş olduğu kendi organizasyonuyla beraber hızlı bir e, Zinzino ticareti kuruyor. Uluslararası anlamda da ticaretini büyüteceğine eminiz. Şimdi e, hocam e, bu giriş sonrasında e, kısaca sizinle yaptığımız ilk toplantıdan da bahsedeyim. İlk Zino T V'den yaptığımız toplantı çok dikkat çekmişti. E, gerçekten e, katılımcılarımız da verdiğiniz bilgilerden çok memnun olmuştu. Bugün de e, sizinle daha öncesinde konuştuğumuz gibi testle ilgili konuları konuşalım dedik. Ama hani çok teknik detaya girmekten ziyade aslında genel itibariyle bilinmesi gereken ve bunun avantajlarını, özellikle de testin avantajlarını e, son kullanıcıya hem e, iş ortaklarımıza ve elbette ki hem de son kullanıcıya iletmek adına bir konuşalım istemiştik. Hocam e, öncesinde bu süreç itibariyle e, bizim geldiğimiz bu noktada testin dünyada e, gelmiş olduğu noktayı görüyoruz ve Zinzino ticaretinde getirdiği akreditasyonu da görüyoruz. Dolayısıyla e, genel bir giriş yapmak istersek hocam, sizin açınızdan e, testin bu bölümüne giriş yaparsak e, ne dersiniz? Genel bir vizyon çizelim. Daha sonra da size e, üç farklı sorum olacak. Sonrasında devam edelim hocam.
Şimdi dünya bizim gibi bakmıyor olaya. Özellikle pandemi döneminde insanlar e, ilk döneminde çok iyi hatırlıyorum, bir bağışıklık sistemini güçlendirecek bir şey aradı. Piyasada zaten gıda takviyesi diye bir şey kalmadı. Herkes her şeyi aldı. Ondan sonra bu e, aktarlardan her türlü otu aldı, içmeye başladılar. Çılgınca insanlar gıda takviyesi kullandılar ama insanların hiçbiri o anki vücudun mevcut halini bilmiyordu. Hani hücre sağlığını bilmiyordu. Ve ondan sonra da birazdan bahsedeceğim. İnsanlar şimdi sağlıklıyken check-up programlarına doğru yönlenmeye başladılar. Yani benim bir şeye şikayetim yok ya da çok ufak tefek şikayetlerim var ama bende bir şey var mı?
Hı.
Buna doğru girmeye başladılar. Bu sektör gelişti. İşte balans oil'de, balans testi bu noktada çok güzel ışık tutacak bir e, bize olanak sağlıyor. Onlardan bahsedeceğim bugün. E, Bu, bu ticareti yapan ya da bu balans ile ilgilenen herkesin şeyi şu, balans oil evet çok güzel, herkes bunu kullanacaklar ama ben balans testin daha önemli olduğunu, e, insanların daha çok işine yarayacağını ve bizim de insanlara artık senin hücre sağlığını, hücre yapını, hücreyle ilgili sorunları öğrenmek için e, ilk önce bunu bir denemelisini tavsiye etmemiz gerekiyor. Dünya trendi buna doğru gidiyor. O yüzden bir milyon yüz elli binin üzerinde test yaptı Vitas Laboratuvarı. İnsanlar bunu öğrenmek istiyorlar. Bunlardan bahsedelim bugün.
O zaman hocam şöyle başlayabiliriz. Ben buradan hani e, aslında gideceği yere belli konu. Yani bunun e, testi nasıl görmemiz gerektiği ortaya çıkıyor. Yani biz bunu nasıl bakmalıyız? Test dediğimiz zaman hani sanki böyle hani şimdi test kelimesi hop sanki aşağı çekiyor böyle bunu ama balans test kelime itibariyle yani o kadar güzel bir kurgusu var ki hem balans oil hem balans test bir şeyler veriyor.
Evet.
Bir mesajı da var kendi içerisinde. Buna genel olarak baktığımızda biz bu testi nasıl görmeliyiz hücre sağlığımız açısından?
Şimdi birazdan sunumla beraber anlatacağım ama şöyle, biz hep balans testi şöyle öğrendik. Yani balans oil'i kullanmadan önce testi yap, dört ay kullan, sonra balans testi sonucu gör. Yani sanki sadece balans oil kullanıcılara has bir şeymiş gibi gördük bunu. Aslında hiçbir gıda takviyesi kullanmayan ya da buna tamamen karşı olan insanları da bunu kullanması lazım. E, muhtemelen üç ay sonra bir doktor arkadaş aramızda katılacak, benim sponsor olduğumda. Tamamen gıda takviyelerine karşı her, hepsine yani. Ben e, beraber test yaptık.
Hı.
Testimizi aynı anda yaptık. Aynı anda gönderdik. Dedik ki abi beni ikna edersen, yani test beni ikna ederse ben dedi ki ben bu işe girerim. Bunu da herkese tavsiye ederim dedi. Bu arkadaşın gördüğünüz gibi hiç gıda takviyesiyle alakası yok. Çok iyi bir doktor. E, çok e, trend bir doktor Ankara'da. O katılınca adını vereceğim. E, o yüzden hiç balans oil kullanmamış olan ya da kullanmayacak olan kişilerin de bu testi yapması lazım. Yani test çok farklı bir şey. Çünkü test balans oil'in testi değil. Test zaten evrensel bir test. Yani sizin on bir tane esansiyel yağ asitinizin ve vücudun omega üç, omega altı dengesinin, yani hücre sağlığının bir anlamda ne durumda olduğunu gösteren bir test. Bunu bu açıdan bakmak lazım. E, ekran paylaşırsam şurada <clears throat> e, benim fotoğrafımı görüyorsunuz. Evet. Şimdi bakın olay şu. <clears throat> Aslında en başı şu işin. Yani bizim hasta olup olmayacağımız, sağlıklı olup olmayacağımızı birkaç faktör belirtir. Bunlar bir genetik, çevre, doğa ve beslenme şekli. Bunların etkileşimi bizim hasta olacağımız ya da sağlıklı olacağımızı belirliyor.
Son yirmi yılda moleküler biyoloji o kadar genişledi ki aslında genetik faktörlerin bizim hastalığa yatkınlığımızı belirliyor. Çevresel faktörler de bu genetik olarak duyarlı bireylerin hangilerinin hastalanacağını etkileneceği belirliyor. Yani genetik olarak bir değişiklik yok bize. Milyonlarca yıldır üç aşağı beş yukarı aynı genetik, genetikteyiz ama hastalık sayısı artıyor. Hastalıklar daha erken yaşta ortaya çıkıyor. O zaman bunlar ne etkili? Çevre, doğa, bunları zaten kirletmişiz. En son beslenme kalmıştı. Onu da kirlettik. Yani o yüzden beslenme, doğa, çevre allak bullak olduğu için bize hücre sağlığımızla ya da genel sağlığımızla kötüye gidiyor. Hemen kısa bir şekilde
Hocam söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim hocam. E, ekranınızı tam ekran yapabilir misiniz hocam? Sağ alt tarafta geldiğiniz. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun.
şimdi hemen küçük bir hatırlatmayla başlayayım. Çok kısa geçiyorum. Teknik detaylara girmeyeceğim. Bu bizim hücremizin, herhangi bir hücremizin yapısı. Hemen hemen hepsinin aynı yapıda. Omega üç hücre için iç kısmını saran omega üç, dış kısmını saran omega altı ve aradaki protein porlardan da bizim değerli besinlerimiz geliyor. Sistem buydu. Böyle çalışıyor. Bizim ilk atalarımızdan beri olan sistem bu. Hücre dışından hücre içine bu porlar sayesinde değerli besinler giriyor. Gene benzer porlar sayesinde de toksinleri ya da istenmeyen atıkları hücre dışına atıyoruz. Sistem bu şekilde çalışıyor. Ama bizim omega üç ve omega altı dengemiz beslenmeyle, çevresel koşullarla giderek kötüleşti. Niye? Omega altı ağırlıklı besleniyoruz. Ki omega altı da olmazsa olmaz bir şey. Omega altı almamız lazım ama bizim beslenme şeklimiz omega altı ağırlıklı olduğu için ve doymuş yağ asidi ağırlıklı olduğu için hücrenin dış çeperi kalınlaşmaya, sertleşmeye, doymuş yağ asitlerinden daha yoğun hale gelmeye başladıkça hücrenin geçirgenliği azaldı yıllarca. Amerika bunu keşfetti. O yüzden dedi ki Amerikan toplumunda bu oran bire on beş, bire yirmi, yani omega üç, omega altı dengesi bizim beslenme, fast food türü beslendiğimiz için bu denge bozuluyor. O yüzden biz de sağlıksız oluyoruz diye keşfetti. Bunu düzeltmenin yollarına, yollarını aramaya başladılar. Yani, evet, omega üçler neydi? Omega üç dediğimiz zaman aslında zaten bunlar on sekiz yirmi iki karbonlu e, yağ asitleri. Sadece işte çift bağ neredeyse üç numaradaysa omega üç oluyor. altı numarada ise altı oluyor. Bu şekilde gidiyor. Omega üçler zaten değerli olanlar bunlar. E P A, D P A, D H diye beş olanlar. Bir de omega, omega dokuzu katabiliriz. E, palmitik ve stearik asit de doymuş yağ asitleri, bunlar da e, bizim omega altılarımız. Ve şurada gördüğünüz araşidonik asit en baba omega altı ve bu bizim bütün inflamasyonumuzdan sorumlu. Yani kronik olan inflamatuar seyreden, inflamasyon, yangıyla seyreden tüm işlerde bu arkadaş sorumlu. Evet, burada zaten besinin hangi kaynaklarda olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Evet, deniz ürünleri daha çok ama bizim beslenme şeklimiz şu anda teknolojiyle geçen bunlar bu ağırlıklı, yani fast food, mısır, ayçiçek yağı, bitkisel yağlar, ama aklımıza gelecek her şey bir de omega altıyı dayatıyor. Bu da oranın değişmesine neden oluyor. Evet.
Şimdi bu ne oluyor? Dünya Sağlık Örgütü'nün birçok kişi bunu bulamamıştı, ben buldum. Dünya Sağlık Örgütü'nün Technical Report Series dokuz yüz on altı nolu dosyası bu. Burada önerisi şu Dünya Sağlık Örgütü'nün, diyor ki omega üç, omega üç, N üç dediği omega üç yüzde bir iki olması lazım hücrede ya da günlük gıda alımımızda. Ee, omega altı da yüzde beş ile sekiz olması lazım diyor. Yani bu üç aşağı beş yukarı bire üç, bire iki nokta üç oranları yapıyor. Bunu alamadığınız sürece sizin sağlıklı besleniyor deme şansınız yok diyor Dünya Sağlık Örgütü. Peki bu ne yapıyordu bize? bize? Buradan teste geleceğim. Testin önemli. Bu omega üç, omega altı oranının biri on beş, on altı, on yedi, yani Amerikan toplumunda bu oran artmış kardiyovasküler sistem hastalıkları, kanser, inflamatuar, otoimmün hastalıkların patogenezini teşvik edici rol oynar diyor. Yani direkt oran arttıkça bu hastalıkların oranının direkt ilişkili olduğu ortaya çıkmış. Hatta bu oran bire dört olduğu zaman da mortalitenin, kardiyovasküler hastalıkların mortalitesini yüzde yetmiş oranında azalttığını söyleyen yayınlar var. Kanser için de öyle. Rektal hücrelerin üremesinde, artışında bire iki buçuk oranın bunu azalttığını, yani kanser hücreleri, kolorektal kanser hücrelerinde, rektal hücrelerinde üremesini azalttığını göstermişler. bire iki buçuk oranla. Daha az olduğunu göstermişler. Hakeza romatoid artrit hastalarda bire iki üç oranı, yani ideal oranla inflamasyonu baskılamışız ki romatoid artritte inflamasyon en, en istemediğimiz şey. Ya hakeza bire beş oran aslında hastalarda olumlu olduğunu, olumlu etkiler olduğunu gösterirken bire on oranında bu olumlu etkiler görmemişler. Bilim, bilim bunu söylüyor. Evet. Hatta daha da ileri gidiyorum. Yani ben bunu söylediğim zaman bazı doktor arkadaşlar duyduklarına inanamıyorlar. Omega, bu bir review, yani bir tane yayın değil. Yani yıllarca iki bin on sekizde yayınlanmış, şurada gözüküyor. Geçmiş yayınları tarayarak ortaya çıkaran, ortaya tüm yayınları çıkarak ortaya çıkardığım sonuçlar bizde review olarak geçer. Diyor ki bu bütün yayınların ortak sonucu omega üç trigliserit üretimini azaltır. Kan basıncını düşürür. Ondan sonra kardiyak aritmileri ve kalp hızını azaltır. Trombozisi azaltır. Araşidonik asit, yani az önce söylediğim gibi inflamatuar reaksiyona neden olan araşidonik asitin üretimini azaltır. Yani bunlar net sonuç. Peki buradan sonra nereye geliyoruz? Buradan sonra bizim balans testte kuru kan testiyle e, test yapmamıza ne anlama geldiğini anlatıyoruz. Burada kuru kan testi neden önemli? Kuru kan testi bir kere bir insanın bir hastaneye gitmesine ya da bir sağlık profesyoneline gitmesine engel oluyor. Yani evinde oturduğun yerde sen iki damla kan damlatıyorsun, bir sonuç onları alıyorsun, bir zarfa koyuyorsun ve gönderiyorsun. Ne kadar kolaylık. Yani numuneyi binlerce, on binlerce kilometre uzağa gönderebiliyorsun.
Çünkü gerçekten stabil gidiyor. Haftalarca oda sıcaklığında, aylarca da buzdolabında stabilitesini koruyor. Yani transporta uygun hale geliyor. Çok az bir miktarda kan kullanıyorsun ve az bir girişim yapıyorsun. Çok hafif bir incecik bir iğneyle parmağı deldikten sonra, ki bu zaten kitin içinde çıkıyor zaten. Evet, hangi yağ asitlerine baktığımızı söyledim. Aslında kuru kan testi de sadece bunlar değil, ciddi bir şekilde vitamin gibi bizim gerçekten önemli olan birçok şeyi de bu kuru kan testiyle yapıyoruz. Yani kuru kan testi bu yüzden önemli. Evet.
Hakan Hocam, o zaman e, bu e, balans testindeki parametre, evet ha, siz de açtınız sanırım. E, bunları değerlendirmek tam zamanı. Doğrusu.
Evet. <laughs> Şimdi balans testi yaptığımız zaman rapor geliyor bize. Rapor geldiği zaman böyle gülen bir bayan geliyor karşımıza. Çok gülümseyen bir bayan geliyor. Çok güzel karşılıyor ama sonuçları gördüğümüz zaman aynı şekilde gülümseyemiyoruz. Bu çok sevdiğim bir dostumun kan sonucu. <laughs> Ee, gördüğünüz gibi bu hastanın diyeyim ya da sağlıklı insanın bir ilk ayı sonucu bu. E, balans oil hiç kullanmadan gayet e, yetersiz. Yani burada iki şeyi görüyoruz. Yani bu kişi zaten hani dengeli beslenmeye çalışsa da omega üç, omega altı dengesini koruyamamış ve aynı şekilde bu adam sağlıklı bir adam, hasta değil. Sağlıklı bir adam ve iki ay kullanmış balans oil'i. O da yedi nokta altıya bir gibi bir orana gelmiş. Yani burada birinci gördüğümüz şey
E, iki ay, iki aylık test sonucu bu o zaman. Dört.
iki aylık test sonucu tabii. İki ay biraz e, aceleci davranmış. İki ayda istemiş, merak etmiş ne oluyor diye. İyiye doğru gittiğini görmüş. Buradan şey aklına gelir. Yani evet ben devam etmeliyim çünkü iyi yoldayım diyor. İkincisi, bunu bir doktor yorumlamıyor gibi düşünün. Sonuçta buna baktığınız zaman aslında bu da çok ilginç bir şey. Yani sağlık profesyoneli olmayan bir kişinin de yorumlayabileceği bir şekilde bir sürede sonuçlandırma veriyor. Baktın dengesiz, evet omega altı, omega üç dengesiz. Bunu zaten herkes anlayabilir, anlaşılabilir bir şey sonuç. Aynı kişinin başka sonuçlarını alıyoruz. Tabii ki bunların neden olduğunu ben şimdi söyleyeceğim size. E, omega üç endeksi, akıl, sende, akıl sağlığı endeksi, bu da da e, zeka ile ilgisi yok bunun. Geri zekalılıkla, mental indeks bu. Hücre zarı akışkanlığı, omega üç endeksi. Bu da ilk iki ayla diğer iki. Burada da sadece oklarla gösteriyor. Evet, kırmızıya yaklaştığı zaman sonuç kötü, sarı fena değil ama yeşil ideal diye. Burada da herkesin kendi başına yorumlayabileceği şekilde bir sonuç çıkıyor. Burada doktor olmanıza gerek yok. Ama bunun sonuçları kötüyse doktorunuza danışabilirsiniz. Bu da ayrı bir konu. Evet, buradaki indeksler mesela omega üç, akıl sağlığı, hücresel akışkanlığı. Ben bunlardan bahsedeceğim bilimsel yanından kısaca. Ama devam edeyim. Mesela daha başka çıkan sonuçlar araşidonik asit endeksi, e, korunma endeksi, omega altı üç, omega üç dengesi. Burada görüyoruz zaten dengenin yirmi dört olduğunu ve iki ay E, e, Balance Oil'i kullandıktan sonra bu dengenin normal seviyeye doğru yaklaştığını zaten adım adım görüyoruz. Bu özellikle hem Balance Oil'in işe yaradığını hem de hiç Balance Oil'le hayatı boyunca alakası olmayan bir insanın ilk kez bu testi, sadece bu testi alarak acaba benim hücre sağlığım ne seviyede diye değerlendirmesi için de bir fırsat. Peki burada geliyoruz, burada bakıyoruz ki artık iş karmaşıklaşıyor. Yani test sonuçları böyle geldi. İşte omega üç, omega altı doymuş yağların direkt milimetrik sonuçlarını veriyor. Burada işte referans aralıklarını veriyor. İşte bu da sağlık profesyoneline uygun bir şey. Bir sağlık profesyoneli de bunu değerlendirirken bunlara bakarak işte omega üç seviyesi nedir, ne, hangisi düşmüş, hangisi artmış diye bir sağlık profesyoneli de değerlendireceği sonuçlar var. Burada gene aynı kişinin birinci ve ikinci ay sonuçları. Burada da artık omega üç, omega dokuz dengesini siz fark edebiliyorsunuz, düzelmeyi ve iyileşmeyi. Testten biraz bahsedeyim isterseniz.
Hocam testle ilgili aslında ben sorumu sorayım. Siz yani sanırım oraya da bağlayacaksınız. Güvenilirlik konusu önemli ya, akreditasyonu. Ee, sanırım doğru zamanda aynı yine slaytları açtınız. Buyurun hocam.
Evet. Şimdi burada altta görüyorsunuz, e, bu test akredite bir test mi? Yani bir, bir doktorlar için herkes test istiyor ama sonuçta benim için önemli olan gerçekten e, Türkiye'deki, Avrupa'daki yönetmeliklere uygun mu? Yani güvenilirliğini bizim evet ben teste güvendim demek yerine bilimsel verilere dayanarak e, resmi kurumlar akredite olmuş mu olmamış mı bizim için önemli olan odur. Yani senin teste güvenmen ayrı bir şey. Bilimsel olarak herhangi bir referans bir e, kuruma akredite olmuş mu olmamış mı bu önemli. Biz mesela bu testi yapabiliyor muyuz? Türkiye'de bu testi yapamıyorduk. Dünyanın birçok ülkesinde de yapılamıyor. Yani yalnız bizde değil, birçok ülkesinde yapam- yapılamıyor. Avrupa'nın birçok ülkesinde yapılamıyor. Amerika'da var bu test. E, bir de Norveç'te var. Büyük e, ülke, gelişmiş bir laboratuvar gerektiriyor bu testleri yorumlamak için. Ondan da bahsedeceğim. Yani bu testin sadece akredite bir e, Avrupa yönetmeliğine uygun bir test olduğunu bilmenizi isterim. Sonraki slaytında bu testi iki bacağı var. Biri testin kendisi akredite mi, öbürü bu testi yapan laboratuvar akredite mi? İkisi de doğru yer, doğru doğru malzeme, doğru yerde işleniyorsa o zaman üründe sonuç çıkacak sonuca da güvenmek lazım. Vitas laboratuvarı burada biraz ön plana çıkarmak lazım. Kendisi e, her şekilde e, akredite olmuş. G M F dediğimiz yani iyi üretici sertifikası almış ve bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulmuş bir laboratuvar. Vita buradan hani doğal yaşam, hayat anlamına geliyor Latince kelimesi. E, Vitas laboratuvarının bin dokuz yüz doksan dört yılında kurulduğunu ve Balance Oil'in Zinzino'nun da iki bin, iki bin beş yılında kurulduğunu burada hatırlatmak isterim. Yani Balans Vitas Laboratuvarı Zinzino firmasından on sene önce, on bir sene önce kurulmuş ve Avrupa'da akredite olmuş. Bu gelişmiş bir laboratuvar. Sadece kuru kan testi üzerine gidiyor. Amacını biraz önce bahsettim. İnsanlara kolaylık olsun. Evde oturduğu yerden e, mektupla göndersin. Niye bunu biz sıkıntıyı nerede gördük? Biz bu sıkıntıyı pandemi döneminde gördük. Kimse evin dışına çıkmadı. Hasta olduğu zaman hastayken bile giremedi. Ama eğer e, şey olsaydı, e, bizde böyle bir laboratuvar olsaydı herkes zarfa koyacaktı. Acaba sağlığını kanla ilgili ne test yaptırabilirim? Onları çok rahat gönderebilecekti. İşte bu testin e, ya da kuru kan testinin önemi burada daha iyi anlıyoruz. Ne testte ne kullanıyorlar? Gaz kromatografi, yani yüksek teknoloji gerektiren bir laboratuvarda yapılacak bir e, test yöntemi bu. Evet, akredite olmuş mu? Kimler çalışıyor? Yani Zinzino dahil. Yani benim mesela doktor olan, sağlık profesyoneli olan herkesin şurada hemen aşina olacağı bir sürü firma var. Yani Servier ki çok büyük bir firma, ilaç firması. E, GlaxoSmithKline çok büyük bir aşı firması. Mesela öyle. İşte BioNTech'in, e, Bristol Myers'ın gerçekten e, dünyaca ünlü firmaların, e, hem ilaç hem aşı firmalarının e, Vitas laboratuvarıyla çalıştığını söylemek gerekir. Peki. Söylüyoruz şimdi, diyoruz ki kan testi yapsak olmaz mı? Biz kan, aldı, kan aldırıp, evet, öncelikle bir kan testi yaptığınız zaman yüksek teknoloji gerektirdiğini söylüyoruz ama bilimsel çalışmalar kuru kan testiyle damardan aldığımız kanın yaptığımız kan sonuçları arasında anlamlı fark olmadığını göstermiş. Yani bu bilimsel bir çalışma diyor ki sen damardan da alsan, parmaktan alsan üç aşağı beş yukarı sonuçları aynı çıkıyor. Anlamlı bir fark yok. Testte zaten e, hem içinden anlatıyor. Burada hızlı bir şekilde anlatayım. İşte elini yıkıyorsun, e, kartını çıkarıyorsun. İsim yazmayan, sadece I D numarası yazan kart kulakçığını çıkarıyorsun. Parmağınla e, kendi içinden çıkan iğnesini batırıyorsun, lanseti batırıyorsun. İki damla kan, sonra metal zarf, küçük zarf, büyük zarf gönderiyorsun. Bu kadar basit. Evet, size bahsetmiştim. İşte neye bakıyorduk? Koruma değeri. Ya bunu mesela bana soruyorlar. Yani hocam koruma değerini nereden bulmuşlar? Şimdi böylesi büyük bir laboratuvara bunu nereden bulmuşlar demenin bir anlamı yok. Şöyle hani hemogramı niye çalışıyoruz demeye benziyor. Bu, bu referans laboratuvarlar, yani dünyada söz sahibi olan laboratuvarlar demiş ki bu işte omega üç ile omega altı toplarım, yüzdesini alırım. Bunu ince hesaplarla yapmışlar ve referans olmuş. Yani onlar zaten birilerinden alıp da sonuçlarını referans hale getirmiyorlar. Zaten bunlar referans laboratuvarları. O yüzden de dünyada büyük laboratuvarların hepsi aynı referans değerlerini e, kullanıyor. Bunun örneğini göstereceğim. Hücre akışkanlığı işi için de aynı şey geçerli. Bunu da çok soruyorlar. Hocam hücrenin akışkan olduğunu nasıl anladın? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Akışkanlık ne demek? Nasıl ölçebiliyorsun bunu diye. Onu da bahsedeceğim bilimsel yayınlarla. Şimdi Omega üç endeksi, yani Vitas laboratuvarı bunu diyor, yüzde sekizin üzerinde olması lazım diyor. Bilimsel yayınlarda insanlar çok farklı ülkelerden yayın yaparken omega üç ile omega üç indeksini çalışmışlar. Yani kendi çalışmasında omega üç indeksini kullanmış. Aynı bu laboratuvarın kullandığı, yaptığı endeks gibi. Bir başka çalışmada gene omega üç indeksi çalışmış. Bu kardiyovasküler hastalıklarda çalışmış. Bunlar gebelikte çalışmışlar. Ama sonuçta ortak referans değere göre, yani Vitas laboratuvarı neyse bu çalışmada aynı şey. Peki mesela bu da firmanın ismini vermeyeyim burada. Bu da Amerika'da bir firma. Bu da omega üç indeks test yapıyor. Aynı Vitas laboratuvarı gibi. Yani omega üç indeks test dediğin zaman bu dünya içinde kabul gören bir indeks. Hey, hücre zarı akışkanlığı ne? İşte bunu nasıl buluyorsun? Neye bulmuşlar? İşte neden palmitik asit, salbutorik asitle E P A D H'nın toplamının bölümü diye hesaplanmış. Aynı şekilde referans laboratuvarı yıllarca önce, yıllarca olan çalışmalarda bir referans aralık belirlemiş. Hücre zarı akışkanlığı bu demiş ve bütün çalışmalar, bilimsel yayınlar da bunun üzerine gitmiş. Aynı bu şekilde yapılan bir bilimsel çalışmada omega üç, omega altının e, fibrositleri öldürdüğü ve membran akışkanlığını arttırdığıyla ilgili çalışma yapmışlar. Aynı indeksten dolayı, aynı referans aralığı kullanarak. Yani bilim bir şey buluyor ve her çalışma onun üzerine gidiyor. Yani referans bu oluyor. Bu da anlatacaklarım bu kadar. Ama bir de şey söylemek gerekir. E, testin sonucunda. Şimdi testin sonucundan sonra da e, raporun sonunda sizin hayatınızı ve diyetinizi nasıl değiştirmeniz gerektiğini anlatıyor.
Evet.
Bu da güzel bir şey. Yani sen nasıl beslenmelisin, ne yemelisin, nasıl beslenmelisin, neye dikkat etmelisin. Sadece e, gıdalardan hangisine dikkat etmen lazım. Şunları da söylüyor mesela spor, egzersiz, sigara gibi alışkanlıktan uzak durmak gibi. Bunlarla ilgili de vurgu var. O yüzden de raporu dikkatli okumak gerekir.
Hocam ben e, bu arada e, bu testi mesela şimdi dört ay sonrasında kullanan e, kişi, tüketici dört ay sonrasında testini yapacak ve sonucunu görecek. Akabinde bunun devamlılığını mesela her dört ayda bir bir test yaparak devam ettiriyor olmak avantaj mıdır sizce? Ben bu arada böyle bir şey e, kendi adıma yapacağım. E, bunu görmek istiyorum çünkü sunumlarda da kullandığımız için ben bunları uzun vadeli yapıp burada göstermeyi düşünüyorum. Ama bir tüketicinin e, mesela bunu biliyor olması, tamam düzeldiğini biliyorum ve omega üç e, preparatı anlamında Balance Oil bana çok faydalı. E, kullanması ve testi yapıyor olması önemli bir şey mi? Ek olarak işin ticari kısmından da bakış yaparsak hocam, balans testin yani öncesini ve sonrasını insanların gösteriyor olmasının avantajları üzerine de biraz söyleyip ondan sonrasında toparlayabiliriz.
Peki, şimdi Yani ben başka bir e, gıda takviyesi bilmiyorum ki kendi etkinliğini ölçebilen bir test olsun dünya üzerinde. Yani şöyle bir e, gıda takviyesi kullanırsanız işte şu olur, magnezyum düşükse kullanırsanız magnezyum seviyesini bir daha ölçebilirsiniz. Bunu kendisi, kendiniz kendi başka laboratuvarlarda yapmanız gerekir. Ama bir e, gıda takviyesi etkinliğini gösterebiliyorsa, ölçülebilir bir şeyse, etkinliğini gösterebiliyorsa bu zaten zaten sizi bir sıfır öne geçiriyor zaten sistemde. İkincisi, biraz önce en başta söylediğim gibi zaten bunu balans oil kullan ya da kullanma. Zaten bu testi bir şekilde insanlara bizim lanse etmemiz gerekir. Yani sen bunu kullan ya da kullanma. Hücre sağlığıyla ilgili birçok e, parametre veri var. Bunu da de, de, değerlendirmesini istemeliyiz, istememiz gerekir. Eğer bu şekilde değerlendirebilirse o da zaten eninde sonunda uygun bir gıda takviyesine ihtiyaç duyacağını anlayacaktır. Ben şöyle diyorum, birincisi başladık, biz hep şey diyoruz. Dört, e, şöyle gibi var. Balans oil'i kullan, test yap, sonra dört ay sonra bir daha test yap. Sonra, sonrası ne? Biz niye dört ay sonra diyoruz? Yani bir eritrosit ömrü kadar. Çünkü eritrositlerden alıyoruz bu testi. Yani kan damlattığımız zaman eritrositlerin içindeki e, yağ, esansiyel yağ asitlerini ölçüyoruz. Tamam, iyi geldi. Sonrası, sonra belki dört ay sonra, belki iki ay sonra değil ama bir altı ay sonra, bir sekiz ay sonra tekrar bakmak gerekir. Yani bu bir devamlı olma, olan bir şey olması lazım. Çünkü sen omega üç e, balans oil kullanmaya devam ediyorsun ama bir sürü etkenlere beslenmeye de devam ediyorsun. Bunun düzelip düzelmediğini, kötüye gidip gitmediğini de test etmek lazım. O yüzden de aralıklarla da daha yakın olmasa bile biraz daha uzak aralıklarla bu testi yapmaya devam etmekte mantık var. Zaten e, Vitas Laboratuvarı zaten biliyorsunuz e, dünyanın en büyük omega altı, omega üç data test datasına sahiptir. Bu da onu bu konuda söz sahibi yapıyor. Yani bu konuda işte ne dersin, dünyanın en büyük test şeyi datası sendeyse senin yorum yapma hakkın vardır. Yani. Ne kadar bilgin varsa o kadar yorum yapabilirsin.
Hocam çok teşekkür ediyorum değerli bilgileriniz için. Ee, hem kısa hem de aynı zamanda bir o kadar da net bir çalışma oldu. Ağzınıza sağlık. Ee, değerli e, iş ortaklarımız, değerli arkadaşlarımıza e, bundan çok faydalandılar eminim ki. E, bununla ilgili e, bir sonraki süreçte yine farklı çalışmalarda Zino Akademi'de birlikte olacağız. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Hocam son söylemek istediğiniz bir şey varsa sizinle kapatalım.
Son söylediğim şeyi ben bir slaytla anlatayım size. Son olarak şöyle diyeyim. Şimdi aslında benim e, bu bilimsel, biliyorsunuz bunu bilimsel olarak ne kadar araştırdığımı, çalıştığımı e, gördüm ki e, bizim hücrelerimize sorun aynen akmayan musluk gibi. Yani hücre zarı geçirgenliği bozulduğu için biz değerli besinleri almıyoruz. Musluk çalışmıyor ya da musluk çok zor çalışıyor. E, biz ne yaptık yıllarca? İşte eksik olanı yerine koymaya çalıştık. Hep eksik olanı yerine koymaya çalıştık. Aslında sorun çok açıktı.
Sadece musluğu tamir etmek gerekiyordu. Eğer musluğu doğru tamir edebilirsek o zaman istediğimize ulaşırız diyorum.
Hocam e, harika bir kapanış oldu. Gerçekten teşekkürler. Ağzınıza sağlık tekrardan. E, tüm değerli arkadaşlarımız katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hakan hocamıza da bu anlamda teşekkürler. Bakış açınızdan farklı yorumlar getirdiniz. Bizim için çok faydalı oldu. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Tamam.
Müsaadenizle odayı kapatıyorum.